Robotcoupe'la hayatınızı kolaylaştıran seriye bugün başlıyoruz. En beğenilen, en çok satan sebze kesme doğrama cihazı C L elli ile beraberiz. Tam bir sebze meyve doğrama canavarı. Değişik bıçaklarla, değişik ölçülerde tam olarak ihtiyacınıza göre sebze kesmenizi ve bu işi standart haline getirmenizi sağlayan bir cihaz. Rende yapabilir, dilimleme yapabilir, parmak patatesler kesebilir, salatalar hazırlayabilir. Mutfağınıza gereken her şeyi yapabilirsiniz. Bitti. yirmi kilo patatesi dört dakikada bu hale getirebiliyorsunuz. Buradaki dilimlerin hepsinin kalınlığı, eni, boyu aynı. Bu makineyi koyduğunuzda, belli diskleri yerleştirdiğinizde her şubenizde aynı boy patatesi, soğanı veya havucu birebir aynısını yapacaksınız. Küp kesme diskiyle devam ediyoruz. Hazır. Salatamız hazır. Soğan piyazlayacağız. Yine iki milim diskle yapıyoruz bunu. Yerleştirdik. Soğanlarımızı halka halka istediğimiz için bütün atıyoruz. Eğer bunu parça parça isteseydik ikiye bölüp atabilirdik. Piyazlık soğanlarımız hazır.